Enteresan geldi bana. Soracağız bakalım neden diye. Rumuz kabir azabı. Allah bu bazıları da yani dinin istediği tarafını alıyor, istemediği tarafını almıyor. Hey maşallah. Gözünü mü kapatacak mısın?
Yapacak bir şey yok.
Ne yapacak mısın? Görmezden gelecek. Ne yapacak mısın?
Görmez.
Ahlaklı olan her işi yapabilir. Ahlaklı olan her iş iyi bir meslektir. Merhaba, Instagram DM'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımızın altındaki balona tıklayarak abone ol demeyi unutmuyoruz. Bugünkü rumuzumuzun ismi enteresan geldi bana. Soracağız bakalım neden diye. Rumuz kabir azabı. Arayalım bakalım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. <laughs> Yani neden kabir azabı? Şimdi apse yaptı. Nasıl acıyor, nasıl acıyor? Antibiyotik kullanıyorum. Uf. Ona rağmen çalışıyoruz.
Alo.
Merhaba, İnci Yeşilyurt arıyor. Rumuz kabir azabıyla mı görüşüyorum?
Evet İnci Hanım merhaba.
Peki, merhaba. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Peki, inanın çok tuhafıma gitti. Sizle de paylaşmak istiyorum. Neden kabir azabı?
Hocam ne bileyim ben kendimi öyle hissediyorum. Çünkü çektiğim sıkıntılardan dolayı. Hani ölmeden mezara koydum hesabı var ya. Ölmeden mezar şeyini çekiyorum, hani kabir azabını çekiyormuş gibi hissediyorum.
Nasıl yani? Nasıl yani? Biraz anlatabilir misin? Nasıl?
Eşimle dolayı evet sıkıntıları.
Eşinle. Evet. Ne yaşatıyor da kendini kabir azabı çekiyor gibi hissediyorsun?
Aynı her zamanki. Hocam yani çok uzun da nasıl toparlayacağım bilmiyorum. 67'liyim. Şu, ben 53 yaşındayım galiba.
Evet. Tamam.
30 yıllık bir evliliğim var. 3 tane çocuğum var.
Tamam. Allah bağışlasın.
İki oğlum. Amin. İki oğlum var. İki torunum var ilk oğlumdan.
Hay maşallah.
Öbür oğlumu yeni evlendiriyorum inşallah. Allah nasip ederse nikahları kıyıldı bugün.
Hay maşallah.
Bir de kızım var üniversite okuyan.
Allah bağışlasın cümlemizin de sizin de.
Amin. İşte ben onlarla uğraşıyorum. İşte kanser hastasıyım, atlattım şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. 5-6 sene oldu.
Eşinizle ilgili ne yaşıyorsunuz?
Aldatma ve sonunda da evlenme o adayına adını koydu.
Aldatma. Nasıl? Nasıl yani?
30 yıllık evliydik. Yani daha önceleri arada oldu, vardı.
Evet. Evet. Evet.
Hani mesajları, şeyleri 18-19 yıldan sonra oldu. Kısaca toparlayayım. O zaman mesajlar, şeyler pek şeye almadım. Hani uyardım, ikaz ettim. Ama işte öyle böyle atlattı.
İşte sonra 18-20 seneden sonra, 20 yıldan sonra, 25 yıl mıydı ben kanser hastası oldum. O arada zaten ben bu şeyleri yaşıyordum, sıkıntılarımı. Hani mesajları, konuşmaları görüyordum, yakalıyordum, inkar.
Hı hı. Hı hı. Siz hastayken de devam ediyor muydu başka kadınlarla görüşmeye?
Hastayken de hocam en hızlı oradan oldu galiba. Çünkü ben hani biliyorsunuz zor bir süreç.
Evet.
Kemoterapi, ışın tedavisi.
Çok zor. Çok zor.
O arada o çünkü etrafa bakacak hiçbir halim takatim yoktu. Çok kötü geçirdim.
Evet.
Herkes olduğu gibi.
Hı hı.
O arada ben ilgilenemedim. Hani yemeğine aşına yattım mı yatmadım.
Ne ilgilenmesi canım? Sizin ilgiye ihtiyacınız var.
Yok hani işte ve o öyle gördü işte. Ben hani hep ilgili olduğum için hep onunla uğraştım, çocuklarıma verdiğim için kendimi ev hanımı olduğum için hep evin içindeydim. En sonunda işte bu hastalığımı atlatırken bunları gördüm ben. Ama hasta olduğum için hiç kaliye almadım.
Şimdi hastayken de devam etti. Siz bunları fark ettiniz.
Etti.
Ben doğru mu anlıyorum?
Evet.
Yani siz hastalığınızla uğraşırken, kemoterapi alırken eşinizin de bir yandan başka kadınlarla mesajlaştığını gördünüz ama pek kale almadınız.
Evet hocam. Evet. Evet. Ha, evet. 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 Çünkü benim hani uğraşacak da halim yoktu. Hani evet hani geçer o zaman diye biliyordum.
Haliniz yoktu. Evet.
Hani her zamanki gibi diye düşündüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha öncelerki gibi düşündüm. Hani ben iyileşeyim.
Evet.
Ondan sonra düzelir her şey diye düşündüm.
Evet.
İyileştim de şükür atlattım ama o süreç ilerledi ilerledi. Hep de evli kadınlarla oldu bu. Hep yazıştı. İşte görüştük görüşmediğini bilmiyorum. İşe gideyim diye gidiyordu. Akşam eve geliyordu. Ama gece hayatı hafta sonları gez.
Ben şeye takılı kaldım. Bir evlilik kelimesi çıktı biraz evvel ağzınızdan.
He, işte en sonunda da 2 yıldır varmış. Daha önceden bir yıl böyle beni kandırmış.
Evet.
Evlenmiş.
Evet.
E, hatta hani benim oturduğum yere bir saat uzağa.
Evet.
Ben ilçede oturuyorum. O ilde ev tutmuş.
Hı hı. Hı hı.
O bayanı oraya oturtmuş. Köye gidiyorum diye gidiyordu. Ama maalesef köy değilmiş. Ben de köye gidiyor zannettim. Hani çiftliğimiz vardı.
Hı hı.
Bu o kadına gidiyormuş. Bir yıl öyle beni ayakta uyuttu. Sonra ben mesajlar, fotoğraflar gördüm telefonda. Sorduğumda da aldım dedi. Nikah kıydım dedi.
Nasıl? Sizde nikah yok mu?
Ailesine dini, ben, normalde benim nikahlıyız biz normalde, ona dini nikah kıymış.
Tövbe estağfurullah. Ha.
Öyle dedi, aldım dedi. Nikahımı aldım onu dedi. Dini nikah kıydım dedi. İki eşli dedi. Olabiliyor dedi. Dinimizde var dedi.
Vallahi bu bazıları da yani dinin istediği tarafını alıyor, istemediği tarafını almıyor.
Hı.
Hey maşallah. Bizim ha yani eşi kanser hastası, o hastalıkla uğraşırken diğeri kalkıyor bilmem neyin peşinde.
Ha. Hı.
Heh.
Ha. Öyle oldu hocam. Aynen öyle oldu. Ben namaz kılan, namazlı abdestli güya biriydi.
Yani hiç öyle birisi de değildi. Dış hayatı yoktu, alkol içkisi hiçbir şeysi yoktu. Gayet de iyiydik daha önceleri. Çok da mutluyduk. Herkes de biliyordu bunu. Hatta herkesin ağzı açık kaldı. Bunu sana nasıl yaptı senin gibi kadına diye. Ama oldu.
Kabul ettiniz mi?
Etmedim, gidişlerim çok oldu hocam. Terapiye gittik. Götürdüm, beraber gideceğiz dedim. Yataklara düştüm. İlaçlar almaya başladım. Hala alıyorum.
Hı hı hı.
Daha önce size ulaşmak istedim o süreçlerde. Bağlanamadım size ben. Sizi uzun süredir takip ediyorum ben.
Hı.
İşte
Sonuçta şu anda hem o eve gidiyor hem size mi geliyor?
eve geliyor. Dedi ki bana sadece 2 günde daha gideceğim.
Ha,
Geri kalanı burada dedi. Onu görmezden geleceksin dedi.
ha.
No, işte oldu.
Görmezden geleceksin.
Evet oldu dedi. Yapacak bir şey yok.
Gözünü mü kapatacak mısın? Ne yapacak mısın? Görmezden gelecek misin? Ne yapacak mısın?
Görmezden gelecekmişim. Bu gittim mi hiç yokmuş gibi davranacakmışım. Geldim hiçbir şey yere gitmemiş gibi. Normal eve gelmiş gibi karşılayacakmışım.
Ha, peki bir şey soracağım.
Hizmetimi öyle yapacakmışım.
Bunu niçin yapacakmışsınız?
Bunu işte o kadına söz vermiş. İşte bir yanlış yaptığını biliyormuş. Hataymış ama olmuş. Onda atamazmış. Onda bir ailesi varmış.
Hmm, hmm.
Söz vermiş. Sözünü yiyemezmiş. Herkesin namusu ortaya atmış.
Evlenirken size de söz vermedi mi sadık kalacağına dair?
Evet ben de onu dedim. Ama ben seni atmıyorum.
Size olan sözünü yediyse niye diğer tarafın sözünü yemiyor ki?
Aynen ben de bu soruyu sordum.
Hı.
Dedi şey ben seni atmıyorum. Tepemde yerin var, kalbimde yerin var. Çocuklarıma anasısın dedi. Seviyorum dedi.
Sevgili kabir azabı, sen mal mısın da atılacaksın, satılacaksın?
Öyleymiş hocam. Öyle dedi bana. Çok üzdü o sözleri. İşte ben dedim ya yataklara düştüm. Hastalığım depreşecek diye çok uğraştılar. Doktorlara gittim. Onlar da çok sağ olsun ilgilendiler. Ama sonuçta şimdi dün öğrendim. Benim oturduğum yere evi getirmiş, kadını getirmiş.
Hangi eve getirmiş?
Aynı yere, aynı memlekette oturduğum yere getirmiş. Benim oturduğum yer değil. O ilçede, ben ilçede oturuyorum, o ildeydi ya.
Evet.
İlçeye taşmış, ev tutmuş, kadın oraya getirmiş.
Peki buna bu kadar cesaret bulmasında senin katkın nedir?
Benim herhalde ben ona, çünkü oğlum vardı evlenecekti, reis çekti.
Hı.
Çocuklarına bakmam, eve almazsan dedi. İlgilenmem dedi. Alırsan dedi çocuklarım baba derse dedi babalık yaparım. Evime alırsan eş derse eşlik yaparım. Yapmazsan çeker giderim dedi.
Yani tehditle mi babalık yapıyor?
Tehditler etti hocam. Benim çünkü hiçbir güvencem yok. Elimdeki birikimlerimde ta annemin evden gelenleri biriktirdiklerim, babadan kalanları tüm verdim hepsini yedi. Affedersin. Gitti. Benim hiçbir şeyim yok şimdi. Bir kuru canım var. Bir de işte evim var, oturuyorum. Hepsi onun üstünde. Benim üstümde hiçbir şeyim yok. Hiçbir güvencem yok.
Çok çok samimi, çok samimi bir şey soracağım.
Parasızlık yani onu bıraktığın takdirde gidecek bir yerinin olmaması veya paranın olmaması durumu olsaydı, yani kendi kendini geçindirecek durumun olsaydı durur muydun?
Evet. Evet. Durmazdım. Çok mücadele ettim ama olmadı.
Durmazdın değil mi? Aha, anladım. Yani seni tek tutan parasızlık, doğru mu anlıyorum?
Ay, parasızlık bir de çocuklar hocam. İkisi de işte evlenecekti. Onların da düzgün bir işi yok. Hani devlet
Çocukların evlenmesinin bu konuyla ne alakası var?
düğününü
Evlenemezler mi yani çocuklar?
evlenemez değil, evlenir hocam da.
Ha.
Devlet işi değil. Çocuğum, oğlum çalıştığı devlet işi değil. Şahsi iş. Hani sonu var yok belli değil. Kızım okuyordu üniversitede.
Yani babanın parasına mı ihtiyaçları var?
Evet, çünkü onların ona ihtiyacı var. Çünkü hepimiz
Yani evlatların da yani paraya ihtiyacı oldukları için mi annelerinin acı çekmesine göz yumuyorlar?
evlatlarım hocam hepsi dedi. Hepsi karşına durdu. Hepsine res çekti. Kabul ederseniz böyle, kabul etmezseniz yok dedi. Onlar da çekiyor.
Bunun da tamamını sizin parasızlığınıza mı güvenerek yapıyor?
Evet.
Hı.
Ben onu öyle düşünüyorum. Hani benim yapamayacağım, kanser hastası işe de gidemez. Hani bir şeysi de yok. Bana mecbur katlanacak gibi değil. Ben o en çok ağrıma gidiyor.
Hı hı, anladım. Peki Kabir Azabı, sen bu telefonu kapatınca ben sana bazı önerilerde bulunacağım. Yalnız önce bir şey soracağım. Çocukların kaç yaşındaydı senin?
28 evli oğlum, 26 yeni evlenecek oğlum.
Aha,
23 yaşında da kızım.
büyümüşler yani.
Büyüdüler ama işte meslek sahibi ellerinde işte ayaklarının üstünde duramıyorlar hocam. Hani
Peki, peki, peki. Öpüyorum yanaklarından ve benim lütfen önerilerimi dinle.
benim
Yalnız çocuklarına da izletirsen çok faydalı olacak. Öpüyorum yanaklarından. Şimdi Kabir, buyurun, buyurun.
hocam bir şey soracağım. Benimle bir ayrıca sonra bir dönebilir misiniz bana? Bir konuşmak istiyorum.
Söz vermeyeyim, dönmeye çalışacağım çünkü ciddi anlamda seanslarım ve bu YouTube görüşmelerimiz var. Ama ilk fırsatta geri döneceğim kabir azabı sana.
Evet.
İlk fırsatta, çünkü ben söz verdiğimi yapan bir insanım biliyorsun. Öpüyorum yanaklarından seni.
Biliyorum, çok seviyorum. Severek izliyorum sizi.
Kabir azabını dinlediniz.
Çok sağ olun.
Kabir azabının 30 yıllık bir evliliği var. Bu 30 yıllık evliliğinin 20. yılında rahatsızlanıyor, kansere yakalanıyor 20 ya da 25. yılında. Ama eşi dönem dönem aldatıyor kendisini ve hatta kendisi hastayken, kemoterapi görürken bile eşinin kendisinden hizmet beklediğini, yemek vesaire beklediğini ama kendisinin bunu sunamadığını ve bu arada da kendisi hastayken eşinin sürekli başka kadınlarla mesajlaştığına tanık olduğunu ama hastalıktan mecali olmadığı için hiçbir şey yapamadığından bahsetti. Ve eşinin daha sonra son 2 yıldır da bir başka kadına da ev açtığını, imam nikahı yaptığını, onunla yaşadığını ve şimdi de aynı oturdukları ilçeye taşıdığını o kadını ve çocuklarına da 3 tane çocukları var. 3 tane çocukları ve karısına da bir anlamda parayı sadece kocası verdiği için hem çocuklara hem kendisine ya para ya da katlanacaksınız.
Yokluğa şeklinde bir anlamda eğer benim dediğimi kabul etmezseniz, görmezden gelmezseniz yaptıklarıma size para yok şeklinde bir anlamda tehdide maruz kaldıklarını da söylüyorlar. Şimdi kabir azabı 53 yaşında, anladığım kadarıyla hiç çalışmamış, kanser hastası ama aslanlar gibi 3 tane evladı var, 2 tanesi de erkek üstelik, biri 28, diğeri 26, diğeri de 23 yaşında bir kızı var. Kızlarının iş güç sahibi olmadığından ve eve bakamadıklarından bahsediyor. Böyle şöyle de bir gerçek var yalnız. Bir insan istedikten sonra işin cinsine, içeriğine bakmadan, ne olduğuna bakmadan ahlaklı olan her işi yapabilir. Ahlaklı olan her iş iyi bir meslektir. Burada her bir çocuğun okudukları okula bakmaksızın, makam mevkiye bakmaksızın, ona buna bakmaksızın bir anlamda kendi ayaklarının üstünde durup artık annelerine de sahip çıkma vakti gelmiş. Yani babaları kendilerine para versin diye annelerinin kahır içinde ölmesine, yarın öbür gün daha fazla acı çekmesine ve de bu hastalığın belki de bir an evvel iyileşmesine katkıda bulunmamaya hakları yok. O yüzden ben öncelikli olarak kabir azabına şunu söyleyeceğim. Sen evet çalışamayabilirsin ama evlatların artık geldikleri yaş sebebiyle iş beğenmemek, iş beğenme lüksümüz olmayabilir. Bizim de o evrelerimiz oldu. İş beğenme lüksümüzün olmadığı evreler oldu. Ne oldu? İncilerimiz mi döküldü? Hayır, dökülmedi. Tam tersi, hiç kimseye muhtaç kalmadan az ama en azından midemize giren lokmamız helalinden ve ahlaklı olarak geçti. Onlar bir dönemdir, gelir geçer ve tecrübe de olur. Ama akşam yastığa başımızı koyduğumuzda eğer anamızın karnını doyurabilecek kadar, eğer kendi geçimimizi sağlayacak kadar ve tehdide bu şekilde maruz kalmayacak kadar bir yaşam sergilemek için çalışırsak zaten biz insanlığımızdan bahsedebiliriz. Yoksa aman babam başka kadınla yaşasın, ben göz yumayım, yeter ki bana dokunmayan yılan bin yaşasın dersek o zaman yarın öbür gün o yılanların sayısı da artar, bizi sokanlar da çoğalır ve ondan sonra bir bakarız bizi boğmuşlar gitmişiz. O yüzden önce kabir azabı, çocuklarını karşına alacaksın ve diyeceksin ki ben bu yaşıma kadar sizleri getirdim. Ama bu yaştan sonra benim çalışacak durumum yok çocuklar, biliyorsunuz. Ama ben bu kahra daha fazla dayanmak istemiyorum. Yarın ilçeye getiren ertesi gün belki de evime getirir, belki de beni kapı önüne koyar. Bu yüzden bana bakacak şekilde, hep birlikte kendi geçimimizi sağlayacak şekilde farz edelim ki bu ahlaksızlığı yapan yok. Biz ne yapacağız? Herhalde aç kalmayacağız değil mi? Çalışacağız. O yüzden çocuklarım, siz işin cinsine, içeriğine bakmadan, illa bir devlet memurluğu diye tutturmadan lütfen ama lütfen bir işe gireceksiniz. Beni de bu kahırdan kurtaracaksınız diyeceksin. Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama Kanalıma abone olmayı unutmayın.